Jandarma Binbaşı Serkan Özkan. Çiftçi ve köylü vatandaşlarımızın büyük emekler sarf ederek besledikleri, adeta canının yongası olan hayvanlarının emek hırsızı kişiler tarafından çalınması sonucu birçok vatandaşımız maddi ve manevi mağduriyetler yaşamaktadır. Jandarma Genel Komutanlığı sorumluluk bölgesinde 2019 ve 2020 yıllarında toplam 1972 hayvan hırsızlığı olayı meydana gelmiş, bu olayların %68'i aydınlatılmıştır. Jandarma tarafından büyükbaş hayvanlar için hayvan pasaportları, küçükbaş hayvanlar için nakil beyannameleri kontrol edilip, şüpheli durumlarda ise veteriner bilgi sistemi TÜRKVET'ten gerekli kontroller yapılmakta. İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü'nün müşterek saha çalışmalarında büyükbaş hayvanlar için il dışına yapılacak sevklerde ayrıca veteriner sağlık raporu kontrol edilmektedir. Hayvan sahiplerinin hayvan hırsızlığına karşı alabilecekleri önlemler. Öncelikle tüm hayvan sahipleri kimliklerini, kendilerine ulaşılabilecek adres ve telefonlarını, sahibi oldukları hayvanların cins ve miktarlarını ve bunlarda meydana gelebilecek değişiklikleri, alım, satım, hastalık ve miktar değişiklikleri gibi kendilerine ait araçların bilgilerini bulundukları yer ilçe jandarma komutanlıklarına bildirmeleri gerekmektedir. Hayvanların bulunduğu yerlerde sabit ya da fotosel cihazla bağlanabilen aydınlatma yapılmalı. Hayvanların bulunduğu ağılın çevresi tamamen aydınlanmalıdır. Karanlık nokta bırakılmamalıdır. Büyükbaş ve küçükbaş hayvanlar küpe takılmak suretiyle işaretlenmeli ve hırsızlık olaylarında hayvanların takibi kolaylaştırılmalıdır. Hayvanların kontrolü için mutlaka çoban ya da bekçi görevlendirilmelidir. Eğer mümkünse alarm ve kamera sistemi kurulmalıdır. Hayvanların bulunduğu yerler kolayca girilmeyecek şekilde olmalıdır. Giriş ve çıkışları zorlaştırmak için üzerleri dikenli tel ile takviye edilmelidir. Hayvanların korunmasında mutlaka iyi eğitilmiş köpekler kullanılmalıdır. Hayvanların bulunduğu yerlerin yakınında ya da çevresinde şüpheli olarak bulunan araçlar mutlaka kolluk kuvvetlerine bildirilecektir. Hayvan hırsızlıklarına karşı erken müdahale edilmesi çok önemlidir. Bu nedenle vakit kaybetmeden 112 acil yardım telefonuna bilgi verilmelidir. Hayvanlarınızın çalındığını tespit ettiğiniz anda olay mahallinde hiçbir şeye dokunmadan 156 jandarmaya bildirin.
Devriye gelene kadar olay yerine kimsenin yaklaşmamasına dikkat edin.